Herkese yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Şöyle giyinikle açtım. Bence siz de şaşırdınız. Güzel bir PR çalışması vardı. Uzun zamandır kullandığım ürünlerin bir reklam tanıtımını çekiyordum. Valla uzun zaman sonra köyde bir PR çalışması yaptık. Aslında cildim bilmiyorum kameraya yansıyor mu, çok ışıl ışıl. Makyaj yaptım ama sadece göz makyajı var. Ten makyajı yok. Merak edenler için ürünü göstereyim. Dikeyl'in Pink Güneş Kremi. Ben bu markanın daha önce cilt beyazlatıcı kremini denedim. Çünkü glutatyon oranı içinde zaten glutatyon vardı ve oranı çok yüksekti. Bu da zaten Koreli kadınların beyazlık sırrı glutatyon. Böyle bini salatalık kokuyordu yani krem. Çok memnun kaldım. Bu pink güneş kremi çıkarmışlar. Yüksek güneş korumalı, aynı zamanda ışıltılı böyle. Cildimde gördüğünüz gibi ve bunun içine glutatyon koymuşlar. Daha ne olsun. Aldım, kullanıyordum. Dediler ki reklam gidelim. Hemen seve seve cilde bakar mısınız? Hiç böyle ten makyajı yapmanıza gerek kalmadan anında bir etki yapıyor. Sadece video çekeceğim diye sönük durmasını göz makyajı yapmıştım. Cihangir şimdi içeride. Bugünün hemen menüsünü sayayım. Bu üstümü çıkaracağım tabii ki, böyle kalmayacağım. Bugün anneannem şeye gitti. Hastaneye gitti. Bugün fındık işini sadece öğlene kadar dayım kalan bir bahçenin küçük bir parçasını aldı. Anneannem de dizlerine iğne yapıyorlar kireçleme olduğu için. Anneannem oraya gitti. Dedemin çarşıda işleri vardı. Bugün evde bayağı yalnızdık yani kahvaltıda falan. Şimdi bugünün menüsü soğuk ayran çorbası. Uf, çok fena benzin koktu. Soğuk ayran çorbası, yahni, pilav, bir de ıslak kek. Bunları sizlerle beraber yapalım istiyorum. Çok sıcak bugün. Annem de Fatma ile yaylaya gitmişti biliyorsunuz. Bu akşam o da dönecek. Fatma da evde işleri varmış, kalacakmış. Dedim ki Fatma tatlı yaptım, gel çay kahve tatlı içelim. Şu halıyı buraya serelim. Kapıda oturuyoruz. O kadar keyifli oluyor ki burada oturmak. Sonra gidersin. Annem madem hani Muhammed bırakacak, onun eşi. Şu an yayladalar ve üşüyorlar düşünün. Biz de böyle ter akıtıyoruz. Böyle size anneannemin tarlasına getireyim. Çünkü çocuklar oyuncaklarını atmış. Onları almaya gelirken size de çekeyim istedim. Bakın burada domatesler var. Kızarıyor. Daha bir tane. Burada domates geç oluyor bence. Çeri domatesler var. Bunun bir tanesini ağzıma atabilirim bence. Burada köy biberleri var. Bunların şeyde kilosu çok pahalı ya. Kertenkeleye bak. Bunların pazar şeyde marketlerde kilosu çok pahalı. Patlıcanlara bak hele hele, çok tatlı. Sonra kıl biber yok mu burada ya? Şu arkada kıl biber var. Şu çangallar zaten fasulye. Bu dolma biber. Bakın kıl biber de var.
Kıl biberler ve dolma biberler. Burada salatalık. Hemen bir tane buldum, koparayım çıtır çıtır. Aslında biraz geçmiş bunun çıtırlığı ama olmuş, görmüşken koparalım. Sonra bakın şu tohum olacakmış. Bak burada anneannem bunu bekletiyor. Başka başka hep biber ya. Şurada lahanalar var. Taze fasulye var. Bu kadar. Bir de mısır var. Gitmeden önce inşallah bir mısır yiyebiliriz ya. Arkadaşlar bahçeyi cool lime yapıyorum. İki tane dedem bu arada yanlışlıkla normal limon alayım derken bundan almış. Değerlendirelim istedim. Normal büyük rendenin gözleri çok büyük olduğu için daha minik gerektiği için sarımsak rendesiyle rendeliyorum. Beyaz kısımlarını almadan güzelce rendeleyeceğim şimdi ikincisini de. Şöyle 10-15 adet yazıyordu ama ben şöyle bir tutam koydum, yani saymadım arkadaşlar. Taze nane. Üzerine de 2 yemek kaşığı toz şeker. Şimdi bunu elimize bir güzel yoğuracağız. Şöyle yapacağız. Nanenin, limonun ve şekerin aroması birbirinin içine geçecek. Bu zaten nefis yemek tariflerinin tarifi. Normal limonla da limonata tarzı yapabilirsiniz ama yeşil limonunuz varsa ya da alabiliyorsanız bununla yapmak çok daha güzel oluyor. Mesela kafelerde falan bunun hep şurubunu kullanıyorlar. Güzel olmuyor. Şimdi güzel güzel ben bahçedekiler serinlesinler diye yapacağım. Üzerine şöyle soğuk su ilave ediyorum. Bu şöyle bir 10 dakika bekleyecek suya özünü vermesi için. Burası kenarda beklerken burada da 2 limonumun suyunu sıkacağım. Ve sıktığım limonların suyunu döküyorum içine. Ve son olarak bu karışımı güzelce süzüyoruz. Üzerine de 1 litre su. Bir de tadına bakalım. Nefis, mis.
Bak düştü. Ama sen yapıyorsun anneciğim. Evin işlerini bitirdim. Cihangir'i uyuttum. Şimdi kuzenim Cihangir'in yanında kalacak. Uyandığında onu oynayacak. Ben de bahçeye iniyorum. Bugün ikinci randa geçtik arkadaşlar. Yani ikinci kez silkeleniyor bahçeler. Ve yarısını bitmişti. Yarısına devam ediyoruz. Öyle bahçeyi kurtaracağız inşallah bugün. Bugünlük olan bahçeyi. Göl yanı bugünkü bahçenin adı. Kurtarmak deniliyor. Hani bir bahçe bitti mi değil de kurtarmak, kurtuldu, kurtulmadı. Ben de garipsiyordum önceden ama artık o kadar çok alıştım ki bu terime. Herkes öyle diyor. Neden bilmiyorum. Böyle. Şu an kamera düz duruyor ve bahçe bu kadar dik. Düşünün.
Gittim. Turşuyu koyacaktım. Ondan sonra evde çok örümcek var, örümcek gidecektim. Ben yatak odasından komodinin arkasından tuvalet kağıdı alın dedim. Aa, orada o güzelden çözdürdü.
Ya önceden dondurmacı çıkıyordu bu köye. Neden şimdi çıkmıyor?
Kim?
Dondurmacı.
Gelir o çoktan.
Hadi bu akşam gelsin ama bahçedeyken gelmesin.
Bahçedeyken gelmiyor. Ya evde dondurma yok mu?
Var. Ama külahtan konulmuş daha güzel.
Bana ben dondurma vereceksin.
Ay.
Ben saat böreği alacağım. Saat böreği aldım hani falan.
Başörtüme de at içine.
Evet, mantıklı. Anneanne. Gitmeden önce İstanbul'a sırgan, fasulye diblesi, bir de lahana yemek istiyorum.
Sırgan getirdim ben.
Ne diyor kızım?
Onu
Ne bir daha söyle.
Sırgan yağlaşı, böyle sütlü, fasulye diblesi.
Ha. Hı. Fasulye dillesi.
Evet.
Okey.
O gün minnacık bir şey. İşte mesela lahana diblesi de olabilir mesela.
Biz Ordu'dayken.
Siz de benden ayrılmayın.
Güzel yiyecek. Bak neden onların üçünü istiyorum biliyor musun? Çünkü onların üçünü sadece köyde yiyebiliyorum.
Tamam ben sana yaparım kızım.
O belki söyleyin.
Yani aslında fındık vakti söyleyip darlamak istemedim ama
Hayır hayır hayır, ilgisi yok.
mesela fasulyeyi öyle kavuracağımıza bir gün şey yapalım.
Yok ben şimdi bu akşam değil de bu akşam parça yemeklerimizi yiyelim. Ama yarın akşam fasulye üretimi yaparız.
Tamam.
İnsanlar geldi, inşallah. Şuradan da yapabiliriz.
Çok sıcak arkadaşlar. Çok. Hangi?
Geliyor bak.
Hatice.
Ya bunda yaralan yer gene çıplak ya.
Evet. Şimdi ona deniz ayakkabısını giydireceğim. Fındık bitti arkadaşlar. Bahçe kurtuldu. Cihangir şurada salatalığını atmıştı.
Ben o tarlanın
Arkadaşlar ilk sirkelemenin fındığı çekilmişti patosdan. Bunlar seçildi. Şimdi fındık kandırılıyor.
Abla şu parçayı versene. Fark etmez. Değil mi? Boş ver, boş. Boş ver.
Cihangir'in çorbasını yedirdim. Uyandığında hemen karnı çok acıkmış oluyor çünkü uyandığında. <laughs> Şu tontişe bakın ya. Bu üzümü çok seviyor arkadaşlar. O kadar çok seviyor ki bağıyla veriyorum. Bağından tutup yiyor bir de arada. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Şimdi o üzümünü yerken ben bahçeden geldim. Hemen bir temizleneyim geleyim. İş biter mi yemek biter mi diyecektim. İş biter mi bitmez. Çok yorulduğumuz için yemek de bitiyor. Dayanmıyor. Şimdi ilk harmanı kaldırdık. İkinci harmanı kaldırmayı önce seçeceğiz. Sonra kaldıracağız. Bu süreci zaten biliyorsunuz.
Oo, fasulyeler hep yanmış sıcak.
Evet bakın. Kimin anne bunlar?
Maalesef şeyler zehirli.
Fasulyeler yanmış.
İyi ben gidiyorum tamam. Siz
Bunu çektim. Bunlar hemen 10 dakika çekiyoruz zaten.
böyle bir oyundan biz geri kalamazdık. Aa. <laughs>
Şaziye gözünü bile açamazdır yorgunluktan.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, hoş geldin.
Tamam.
Ne yapıyorum?
Sence?
Ben şimdi tek mi oynuyorum?
Aynen.
Aynen öyle yapacağız.
Eser yedi.
Biliyorsun açacağım.
Geldim. Arkadaşlar, evet akşama geldik sonunda. En sevdiğim saat, Cihangir uyumuş oluyor. İşler bitmiş oluyor. Bitmedi de bir nebze bitti diyelim. Çünkü şimdi de çay bulaşığı, şu an oturduk çay içiyoruz. Şimdi çay bulaşığı çıkacak. Onları toplayacağız falan. O kadar yorgunum ki. Şey istiyorum böyle hani evime varmak, evimi çok özledim. Ama evime vardığımda da yaz modundan çıkmak artık, böyle kış gelmiş olsun. Battaniyenin altında bir kahvemizi içerek eşimle güzel bir film izleyelim. Cihangir erkenden uyumuş olsun. Saat 12'ye 1'e kadar güzel bir sezonluk diziye başlamış olalım falan. Şu an tam o moddayım, inanır mısınız? Sadece sakinlik, dinginlik, sessizlik istiyorum. Çok yoruldum, çok yorucu. Biz buraya dediğim gibi beklentiyle bir şeyle gelmedik. Biz buranın böyle olacağını bilerek geldik. Zaten buranın böyle olduğunu bildiğimiz için buranın yükünü hafifletmeye geldik. Kalabalık, bahçede çok iş yapmış olsa da adam çokluğu, ama adam çokluğu eve de çok iş yansıtıyor. Yemek de yetişmiyor. Çamaşır makinesi de yetişmiyor. Duş da yetişmiyor, su da yetişmiyor. Aşırı da kalabalık değiliz aslında ama her gün herkes sırayla aynı saatte banyo, duş sırasına ya da namaz için abdest sırasına falan denk gelince bir tık zorlayıcı olabiliyor. Neyse, size şimdi doğan yeni ayı göstereceğim. Şu an dolunay var ve yeni doğduğu için sapsarı böyle. Tabii kameraya yansır mı bilmiyorum. Evet, yani parlaklığı yansıyor aslında, değil mi? Ama maalesef ki siz benim gördüğüm şekilde göremiyorsunuz. O kadar sarı ve güzel gözüküyor ki. Aydınlık ortalık. Rabbime şükürler olsun. Dolunay'a da çok bakmak iyi değil derler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Şu aciz kulunuza dua edin. Sizi seviyorum. Bay bay. Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Tabak çok ısınmış. Elim yanıyor şu anda. Kahvaltıya pankek yaptım. Oğluş gün içerisinde böyle elinde ekmek gibi yer. Hem böyle çok ufalanıp dağılmıyor hem de güzel güzel yiyor. Şöyle yine bizim çok sevdiğiniz balkon manzarasını size göstereyim. Kahvaltımızı yaptıktan sonra günümüze başlayalım. Çok güzel gözüküyor. Güzel yapmışım. Diyorum ki bu çangalların üstüne uzanamamışsın. Onların hepsi taneli kalmış.
Arkadaşlar ev çok sıcaktı. Biz yine halıyı serdik.
Ya o patini giydirsene bana.
Burada. Evet. Evet hemen.
Silim temizleyeyim de.
Cihangir bak.
He?
Bak Hatice. Bak Hatice.
Temizleyeyim, silim kabına koyayım.
Burada da Cihangir. Bak anne.
Var mı eski bir gözlüğün?
Yok.
Anne.
Nasıl idare edeceksin?
Bakalım.
Ederim canım.
Bak yeşil düt düt. Kırmızı düt düt. Sarı düt düt.
Ya şu an görünüyorum ama incelik göremiyorum.
Cihangir.
Evet. Eskiden buralarda fındık olmuyordu, hep aşağılarda oluyordu.
Oğlum. Oğlum beni nefes nefese bıraktın. Ancak bütün çocuklar gibi Cihangir de suda oynayarak sakinleşiyor şu anda. Şımarıyor. Az önce arı soktu dediler ama hiçbir yeri şişmedi, kabarmadı. Arı mıydı, böcek miydi bilmiyorum. Dilinden dedi ama dudağının kenarında bir kızarıklık var. Tabii arı çok reaksiyon gösteren bir şey olduğu için takip ettik. Bir sıkıntı yok şu anlık. Zaten olsa hemen oluyormuş.
İşte silkeyeceğim.
Arkadaşlar evde 2 gündür kertenkele var. Aha, aha da attı.
Aa düştü mü? Aa da.
Aynen düştü. Ay minnacık ya.
Evet.
Ya. Hani çiç fındığı seçiyorduk ya, onun içerisinden şöyle teklemeler çıkıyordu arkadaşlar. İşte böyle iç fındıklar, teklemeler. Patos bunu ayıklayamıyor. Ben de burada bunu ayıklayıp buraya ayırıyorum. Fındık çerez falan kavurup yiyorsunuz. Evet, sehpamız doğalından.
Evet.
Dayı koysana, ben böyle elimin altından oraya sehpa olarak koyamam tepsiyi.
Ne yapayım?
Tabureye koy. Heh.
Ha.
Evet arkadaşlar, hazırlandım. Cihangir'i öğle uykusuna yatırdık. Bugün günlerden cuma, dayım ve kuzenim cumaya gittiler. Onlar gelince Gümüşhane'ye yola çıkacağız. Başörtü anneannemin, gömlek ablamın, pantolon Fatma'nın, ayakkabımın ve çantanın sadece benim olduğu bir kombin oldu. Bakar mısınız, cildimde ten makyajı yok. Sadece allık sürdüm. Muhteşem değil mi? Hatta bunu Instagram için videosunu çekip seslendirdim. Bu görüntüden sonraya o gelsin. Makyajımı izleyebilirsiniz. Güzel oldu.
Kaynar. Tuvalete çok güzel olma, gelemezsin buralarda. Az bakayım, çok güzel oluyor.
Yok, bir şey yok.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım.
Bak sayıyor adam. Öyle boru değil yani. Tükürüyor falan böyle. Tam. <laughs> Abi çok iyi ya. Bak barajı kontrol ediyor.
Bak bak.
Abi çok iyi ya. Kalecinin dikkat konsantrasyonu görüyor musun bak kalecinin?
Aynen.
İnşallah araya düşmez. Barajı kontrol sol ayak vuracak.
Bak bak.
Atamayacak mı? Aa, attı.
Bak.
Gol oldu mu?
Oldu.
Evet.
Oldu galiba.
Aynen.
Tövbe estağfurullah.
Evet arkadaşlar, bugün bir değişiklik yaptım ve mikrofonumla devam ediyorum. Bu mikrofonu bana eşim almıştı. Ses sorunu var tak diye ama çocuk da zaten o kadar fazla böyle yeterince bir şeyler taşıyorum ki buna vakit ayıramadım. Ama bugün Cihangir yanımda değil. Anneannem köyde. Orada kaldı. Cihangir aşırı burada yaramazlıklar öğrendi. İstanbul'a bakalım toparlayacak mı? Daha mı kötü olacak? Merak ediyorum İstanbul'da onunla nasıl bir sürece gireceğim. Çünkü burada normal sakin çocuk sırf aklı feşerliğe çalışan bir çocuğa dönüştü. Böyle mız mız değil, sebepsiz ağlamıyor, sebepsiz sorun çıkarmıyor, yemeğini yiyor, uykusunu uyuyor ama sürekli böyle tehlikeli şeyler yapıyor. Erkek çocuğu diyeceksiniz belki ama işte bir tık daha fazlalaştı. O yüzden Gümüşhane'ye onu getirmedim. Bu arada Gümüşhane'ye annemin halasının kızına, aynı zamanda Fatma'nın görümcesine gelmiş oluyoruz. Biliyorsunuz Fatma'nın eşi annemin aslında halasının oğlu, annemin kuzeni oluyor. Ama yaş olarak hani annemlerden çok daha küçük tabii ki. Aile çok büyük olunca böyle oluyor. Kuzenimize geldik bir nevi. Dayımla beraber. Dayımın oğlu. Üçümüz geldik. Şimdi bizim arabanın lastiklerinin değişmesi lazım. Hatırlarsanız köye gelirken çok kötü araba kaydı demiştim. Çok büyük kaza atlattık. Geçen gün köyde sürerken gene kaymaya başladı Çakın'da. Bizim lastikler artık 40 kilometre yapmış ve sertleşmeye başlamış. Değişmesi lazım. O yüzden şimdi lastiğe geldik. Lastikler değişirken ben Gümüşhane merkeze birazcık takılırım muhtemelen. Bir şeyler alırım. Sonra kuzenimize gideceğiz. Çok uzun zaman sonra arkadaşlar makyaj malzemesi bakıyorum ve fiyatlar uçuk. Bakabilir miyim bir rengine? Çok koyu gibi sanki ya. Dudağımdakine benziyor mu? Evet, şimdi size. Nil. Çok tatlısın.
İşte bir koca.
Nehir'in odasının güzelliğine bakın. Nehir'in fotoğraf albümüne bakın. Nehir, bayıldım. Çok güzel çıkmış fotoğrafların. Hanımlar, evin manzarasına bakın. Çok tatlı duruyordu.
Anne sen aldın.
Oba gibi. Evin arkadaki dağınıklığına hiç bakmayın arkadaşlar. Bu evde şu an 3 tane bebe, 10 tane adam var. Yatsı namazımı kıldım. Güzel alemle son akşamların keyfini çıkarıyorum. Hatta cumartesi bana pazartesi akşamı biz yola çıkacağız. Bugün cumartesi akşamı düşünün. Çocuklardan Fatma ile böyle baş başa kalıp böyle bir sakin kalıp hiç sohbet muhabbet edemedik. Ben bir iki kere aşağı inip Fatma ile baş başa çay içmeye gitmeyi düşündüm. Akşam ama hani Cihangir de uyumuş olacak. Onun bebeleri de işte babasına bırakacak. Nasip olmadı. Çok da zorlamadık. Yarın Kübra ablam gelecek ve yarın biz son bahçeye gideceğiz. Fatma, ben, annem, dayım, dedem, kuzenim Ömer. Anneannem evde 3 çocukla kalacak ama öğlene kadar hani çok küçük bir parça kalmış. Öğlene kadar kurtarıp geleceğiz. Sabah 7'de bahçede olacağız. 12-1 gibi kurtarmayı bekliyoruz. <clears throat> İnşallah yağmur yağmazsa planımız bu şekilde. Pazartesi günü de gündüz fındığı patosa verip pazartesi günü dinlenip akşam da yola çıkmayı planlıyoruz. İnşallah hayırla selametle gidip gitmek <laughs> nasip olsun. Gelmek daha artık bu sene zor herhalde. Belli olmaz. Bana böyle esiyor. Ekim Kasım gibi tekrardan geliyorum biliyorsunuz. Neyse. <clears throat> Yarın son bahçe turunda belki size video çekerim. Bilemiyorum. Çeksem mi acaba? <laughs> Sıkıldınız mı? Yani bahçede fındık toplamak aynı şey. Belki tripodu çekerim. Farklı bir şeyler çekmeye çalışırım götürüp. Bilemem, son bahçe siz de çok seviyorsunuz. Belki çekerim. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.